Abi totem sadece onu söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Oo! Onun gözüymüş.
Oha. Firavun geldi lan.
Oha!
Firavun geldi.
Oha lan.
Nasıl olacak abi ha sanki.
Bunlar güzel. Öyle mi olacak diyorsun?
Sanki abi bir anda her şeyi veriyor.
Eğer bu nasıl bir şey oğlum?
Oha. Galiba, galiba öyle olacak abi.
Lan varsa biliyor musunuz beyler aslında?
Haberin olsun.
Bu adam hiç bu kadar U C yüklemeyip kendi kendine üç bin U C alsaymış, Firavun, çanta, paraşüt, düşme şeyi, molotofu, bombası hepsi yanında.
Ne abi?
Bunların hepsini Saçmalık değil mi bu ya?
Evet abi.
Abi bir şey geldi.
Oo!
Oha!
Oğlum yok artık.
Abi altı tam üç yüz oldu he.
Yani alt, evet tam alt şey yapıyordu. Tam alt doluyordu abi. İnanılmaz.
Aynı geldi değil mi?
Yeter artık.
Oo, bin puan cep.
Hadi be oğlum be, çarp.
Oğlum çarpanı nasıl atmıyor oraya? Çarp bizi be kar. Ananı avradım güzel.
Hayır ya. Bu kötü abi, bu ne ya?
Hayır.
Evet, her yerde inanılmaz saçma vakit kaybettik bu arada.
Beğenmedim.
Of çok güzel, bravo.
Oh.
Mafya
Aha U M P de
Tamam
de verdi.
geldi.
tamam tamam tamam.
Okey. Bir şey eksik kalır abi.
Biz bunu şeyden basalım direkt.
En kötü U C harcarız abi.
Bak şurada otomatik harcıyor ya zaten.
Alttan basınca evet.
Ha şuradan mesela basalım bir.
Abi bunu bir seviye yükseltelim.
Tamam kullan. Hepsini alıyor sanırım zaten değil mi?
O indirim.
Evet evet evet. Önce onu aldım.
Şu an elimizdeki malzemeyi aldık ya.
Şunu alacağı zaman diyorum.
Hiç satın almadık abi. Ha, alacağı evet.
Tamam. Bak şimdi üçe de bastık.
dörde de basılıyor.
Abi basabiliyoruz bu arada.
Orada da basılıyor. Çok rahat.
Zaferine basalım mı abi bunu?
Basılıyor abi.
Abi yedi yüz sekiz dedi.
Tamam.
Basabiliyoruz ya, basabiliyoruz, basabiliyoruz.
Ha, tamam basalım.
Tamam yükselt de abi. dört oldu.
Ne oldu? Ha tamam.
Malzemeyi aldın.
Tamam.
Yükselteceksin.
Şu anda Firavun dört seviye arkadaşlar.
Tamam.
Anladım anladım. Tamam, Godzilla başlığı. Evet. Aha geldi mi?
Geldi
Godzilla
Ne geldi?
geldi.
Ne vardı lan?
Geldi.
Oha!
Oha.
Yemin ediyorum geldi.
Vallahi geldi.
Abi hesap.
Geldi lan direkt. Niye her şey
Efektine basmamız lazım.
Vay vay.
Onun için kaç para ihtiyaç var ortalama ona bakalım.
Evet.
dört abi. on dört abi.
Galiba bunu da basıyoruz.
Abi
Ha.
Ama boya yetmeyecek abi buna.
deneyim olarak söylüyorum, Groza hiç materyal atmıyordu bana. Nihai'den kastım materyali. Eğer bunu maxlayacaksak.
Ya bize materyal şu an yetmiyor mu abi zaten? Boya lazım sadece.
beş seviye oluyor. Vuruş efekti oluyor
Boya da
Basayım mı bir?
bu malzemeli.
oradan kasılıyor.
Bunu zaten basacağız değil mi?
Bas abi.
Boya.
Basıyorum.
Hı hı.
Ölüm duyurusu.
Aa, o- oradaki parayla alabilirsin abi.
Ha, on boya kalmış.
Ha doğru doğru.
Evet evet on boya kalmış abi.
on tane boya alacağız sadece.
yüz para mı ne vardı?
Abi ben daha fazla boya gider diye düşünüyordum. Niye bu kadar azaldı?
Şey boyalara en son öyle bir güncelleme geldi değil mi? Boya şeyi düştü. Ee, boy geliştirme yaparken boya şeyi düştü.
En son düştü evet abi.
Ama bir altı ay falan oluyor yani bu geleli. Yeni bir şey değil. Tamam on tane boyamızı da aldık. Ve U M P'yi de dostlar vurma efektine bastık abi. Ne kalıyor geriye?
Daha ne olsun abi.